Azeriler İsrail bize yardım etti diye İsrail taraftarlığı yapıyorlar. Azeri kardeşlerimiz, sizde hiç karakter yok mu? İsrail size babanızın hayrına mı yardım etti? İsrail günahını vermez. Menfaati olmasa sizi destekler mi? Kafayı mı yediniz? Kendi menfaati için destekledi. Belki de sizi kullanmış oldu. Haberiniz bile yok. Bakın, Afganistan'da mücahitler de Ruslarla savaşırken Amerika'dan silah desteği aldılar. Amerika'ya eyvallah ettiler mi? Yok. Zamanı geldi. Onların da tepesine bindiler. Kişiliğinizi mi satın aldı? Burada bir işgal var. Ermenistan'ın Karabağ'ı işgal etmesi gibi. Fark yok ki. Bir işgal var. Katliam var. Hocalı katliamı gibi. En iyi sizin anlamanız lazım. Zulüm var. Çoluk çocuk, kundaktaki bebek, ihtiyar, yaşlı kadın ayrım gözetmeksizin katlediyor. Bu zulme sen nasıl destek verebilirsin? Kişiliğini mi sattın ama bize destek verdi diyor. Bu vefa değil ki. Bu zayıf karakterli olmak. Yahudi kendi menfaati için seni destekledi. Hepsi bu kadar.
İsrail'in Azerbaycan ile yakın temasının sebebi ikisi arasındaki askeri ve ticari ilişkilerin yüksek düzeye çıkmasıydı. İsrail Araplara muhtaç olmamak, olası Filistin saldırılarında sıkıntı yaşamamak için Azerbaycan'ı seçmişti. İsrail bin dokuz yüz yetmiş üçte yaşadığı petrol krizini tekrar yaşamak istemiyordu. Azerbaycan'a muhtaçtı. İsrail'in petrol talebinin yüzde kırkı Azerbaycan tarafından sağlanıyor. Azerbaycan'ı bir emniyet sibobu olarak görüyor. Ayrıca Azerbaycan ile İsrail arasında enerji hariç ticari hacmin üç yüz milyon dolar civarında olduğu biliniyor.
Sana acıdığından, merhamet ettiğinden değil, seni bir hayvan olarak bile görmüyor. Senin onun için bit kadar değerin yok. Onun için değerli olan kanından, kendi kanından olan ve ideolojisinden olan Yahudidir. Yahudi amaçlarıdır.
Ey iman edenler! Yahudileri ve Hristiyanları dost, yardımcı edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudur. Sizden kim onları dost edinirse şüphesiz o da onlardandır. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez.
Bu sebeple Azeri kardeşlerimizi uyarıyorum. Bu uykudan uyanın, zulmü alkışlamayın, destek olmayın, mazluma sahip çıkın. Bunu en iyi sizin bilmeniz lazım. En çok sizin sahip çıkmanız lazım. İsrail'e en çok sizin karşı olmanız lazım. Yapmayın. Gelin bu hatadan bir an önce dönün.